Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Türkiye'den İsrail'e çok sert tepki gitti. Hiçbir şekilde kabul edilemez ifadeleri kullanıldı. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı son dönemde Mescid-i Aksa'nın kutsiyetinin ihlaline yönelik artan eylemlerden dolayı İsrail'e tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı işgal altındaki Doğu Kudüs'te yer alan Mescid-i Aksa'nın kutsiyetinin ihlaline yönelik son dönemde artan eylemlerden derin endişe duyulduğunu bildirdi. Bakanlık, Mescid-i Aksa'ya düzenlenen baskınlara ilişkin yazılı açıklama yaptı. Son dönemde Mescid-i Aksa'nın kutsiyetinin ihlaline yönelik artan eylemlerden derin endişe duyulduğu vurgulanan açıklamada, Kudüs'te başta Harem-i Şerif olmak üzere kutsal mekanların kutsiyetini ve tarihi statükosunu ihlal eden saldırılar hiçbir şekilde kabul edilemez ifadesi kullanıldı. Açıklamada İsrail hükümetine sahada gerilimi artıracak her türlü tahrikat, eylemden kaçınması çağrımızı ve bu doğrultuda gerekli adımların ciddiyetle ve süratle atılması yönünde kuvvetli beklentimizi yineliyoruz ifadeleri kullanıldı. İsrail her sene rutin olarak Filistin'in kutsal topraklarına saldırmaya devam ediyor. Özellikle Mescid-i Aksa'nın içine yaptığı saldırılarla adeta Müslümanların kutsalına saldırmayı kendine adet edinen İsrail bu senede o saldırılara yenilerini ekledi. Değerli takipçilerimiz, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri anında sizlere aktarıyoruz. Sizler de bizlere destek olmak için, önerimizin açılması için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki son dakika haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.